Merhabalar, ben Pendik Rehberlik ve Araştırma Merkezi Psikolojik Danışmanlarından Melek Güzel. Bu videoda sizlere mindfulness'tan yani bilinçli farkındalıktan bahsetmek istiyorum. Mindfulness'ı şu anda mevcut anın içinde bizde, bizimle ilgili ve çevremizde her ne varsa yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan olduğu haliyle gözlemlemek ve kabul etmek olarak tanımlayabiliriz. Mindfulness zihni şimdi ve burada olana odaklayıp yargısız bir şekilde kabul etme yönünde eğitirsen çoğu problemi çözebilirsin diyor. Bu sayede problemlerle ilgili çözüme yönelik olasılıkları görüp vereceğin tepkileri seçebileceğini ifade ediyor. Mindfulness kabul derken pes etmekten, vazgeçmekten, pasif olmaktan bahsetmiyor. Her ne varsa onunla yaşamaya gönüllü olmaktan, acıya rağmen değil, acıyla beraber yaşama devam edebilmekten bahsediyor. Mindfulness'ın vurguladığı zihni eğitme işini nasıl yapacağız? Şimdi ve buradaki duygu, düşünce ve duyumlarımıza dışarıdan bir göz gibi tarafsız bir şekilde bakıp yargılamadan şefkatle yaklaşarak. Duygu, düşünce ve duyumlarımıza ait dili değiştirdiğimizde bunu başarıyoruz. Örneğin ben yetersizim dediğimde hissettiğim duyguyla şu an zihnimde yetersiz olduğuma dair düşünceler var dediğimde hissettiğim duygu bambaşkadır. Büyük olasılıkla birinci cümlede kendimizi daha kötü hissederken ikinci cümlede daha iyi hissederiz. Unutmamalıyız ki bizler hissettiğimiz duygu, düşünce ve duyumlardan ibaret değiliz. Daha fazlasıyız. Duygu, düşünce ve duyumlarımızı eve gelip giden misafirlere benzetebiliriz. Nasıl ki misafir geldiğinde ona kapıyı açar, gittiğinde uğurlarsak, duygu, düşünce ve duyumlarımıza da aynı şekilde yaklaşmalıyız. Hiçbirinin kalıcı olmayıp gelip geçici olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Bununla ilgili sık kullanılan bir metafordan bahsetmek istiyorum. Otobüs metaforu. İçi yolcularla dolu bir otobüs düşünün. Otobüsün bir şoförü ve içerisinde ise çeşitli duraklarda inip binen yolcular var. Bu yolcular zaman zaman kabalaşabiliyor, sorun çıkarıp can sıkabiliyor, otobüsün nereye gitmesi gerektiğiyle ilgili şoföre baskıda bulunabiliyorlar. Ancak eninde sonunda otobüsün nereye gideceğine karar veren şofördür, yolcular değil. Yolcular duraklarına geldiklerinde inip gidecekler. Her birimiz hayatlarımızın nereye gideceğine karar verecek olan birer otobüs şoförüyüz. Duygu, düşünce ve duyumlarımız ise inip binen yolculardır. Peki mindfulness tekniğinin üzerinde durduğu gibi anda kalmak bizi her zaman mutlu eder mi? Eğer şu anda olan her şey hoşumuza gidiyor olsaydı anda kalmak evet bizi mutlu ederdi. Ama hepimiz biliyoruz ki şu anın içinde her zaman hoşumuza giden şeyler olmuyor. Her zaman iyi hissetmemiz, her şeye olumlu bakmamız, olanı olduğundan daha farklı görmemiz de gerekmiyor.
Mindfulness zaten iyi hissetmekle ilgilenmiyor. Hissetme işini iyi yapmakla ilgileniyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her birinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.